Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Ayakkabılarınız ev ayakkabısı herhalde, değil mi hanımlar?
Evet.
Hoş geldiniz. Şöyle buyurun.
Merhaba Merve hiç yüzüme bakmıyor, fark ettiniz.
Pardon.
Böyle girdim. <laughs> Hoş geldiniz Merve Hanımcığım, merhabalar.
Merhaba, teşekkür ederim.
Hediye Hanımcığım hoş geldiniz. Esma Hanım ve gözlükleri de hoş geldiler.
Merhabalar.
Neslihan Hanımcığım çok memnun oldum. Buyurun böyle
Böyle oturalım.
Şöyle iki iki oturun, fark
ikinizi böyle alayım.
Tamam.
etmez. Tekrar hoş geldiniz.
Evet, yalnız yarışmacılarımızın hepsi maşallah hem şıklar hem de güler yüzlüler. Merveciğim yavaş yavaş açılacaktır herhalde heyecanlı diye. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Birbirinden hamarat hanımlarla güzel bir hafta geçireceğimize inanıyorum. İlk gün çünkü biraz heyecan oluyor.
Heyecan, çok heyecanlıyım.
Kimse birbirini tanımıyor.
Evet, evet, aynen çok heyecanlıyım.
Evet ama Kübra hazır bence her şeye.
Ben hazırım. Evet, şimdi kahve yapacağım, Türk kahvesi. Nasıl içersiniz?
Tabii ben şekerli. Ben
Şekerli.
Sade alayım.
sade rica edeyim.
2 sade, 3 sade.
Ben de sade.
Kadir Bey.
Ben de şekerli alayım.
2, 3 sade, 2 şeker. Tamam, teşekkürler.
Evet, heyecan var mı? Biraz. Hiç böyle tırstığınız, korktuğunuz bir şey var mı? Ya şuradan şu çıkar, buradan bu çıkar.
Yok.
Hayır.
Peki yemekte yetenekli olduğunu düşünenler?
Her ikisinde de çok yetenekli olduğumu düşünüyorum kesinlikle.
Her ikisinde. Merve biraz daha yemeğe yatkın galiba. Hamur işi falan seviyorsun. Yemek, börek.
Aynen öyle.
Kaç senelik evlisin?
10.
10. Ama boynundaki sanki daha yeni 6 aylık evliymişsin gibi. <laughs> Yeni gelin kolyesi çünkü o nerede görsem tanırım.
Merve Hanım sanki biraz böyle programlı gibi duruyor geldi bana. Yani kendi gibi davranamıyor. Belki ilk günün gerginliği, insanları tanımadığı için de olabilir.
Çocuk var mı Neslihan Hanımcığım?
3 çocuğum var.
3. O maşallah.
Ha, teşekkür ederim.
Diğer yarışmacıları kendime rakip görmedim. Öyle bir hissiyat bana vermediler. Ben kendimi birinci görüyorum.
Kübra Hanım'ın eli herhalde birazcık yavaş. Kahveleri geç getirdi. Bilmiyorum ki o 2 saat içerisinde nasıl yetiştirecek o kadar çeşidi.
Kübra'cığım, bugün bize ne hazırlayacaksın menü olarak?
Buyurun. Yıldız şehriye salatası yapacağım. Dereotlu poğaçam var. Kurabiyelerden de elmalı kurabiye yapacağım. Kıymalı Sarıyer böreği.
Gül böreği falan. Sarıyer böreği ama meşhur Sarıyer böreği.
Kıymalı Sarıyer böreği yapacağım. En sonda irmik tatlısı yapacağım.
Peki, eline koluna sağlık. Menü hakkında şu anda yorum almıyorum. Masaya geçtiğimizde yemekler hazır olduğunda konuşacağız menü hakkında. Kahvelerimizi yudumlayıp hızlıca evi gezmeye başlayalım. Bakalım hanımlar detaycı mı nerelerde kir bulacaklar. Herkes kendinin de günü geleceğini unutmasın tabii evi gezerken.
Ve bir çocuklu anneyim, onu da unutmayın. <laughs>
Evet, sana acırlar mı bu konuda bilmiyorum.
Hemen çocuğu bahane ediyorsunuz. Biz de çocuk büyüttük.
19 yaşında benim oğlum var. Ben de çocuk büyüttüm. Madem kendinize güvenmiyordunuz hiç yarışmaya katılmasaydınız o zaman.
Hazırsanız haydi buyurun o zaman mutfaktan başlayalım gezmeye.
Hazırız, kalkalım. Tamam.
Evet, Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de sıra geldi. Haftanın ilk ev gezmesine haydi buyurun efendim. Geç geç, birazdan çıranı yakacaklar.
Fırını direkt çekerim. Fırının üst kısmına bakarım. Dolapla zaten ankastre olduğu için içerisine giriyor. Çıkartır, ona bir güzel bakarım. Toz var mı yok mu? Anlayacağınız en dip köşelere ben bakarım.
Buzdolabının üzerinde, pervazlarda ve mutfak dolaplarının en üstünde çok toz vardı, simsiyahtı.
Aspiratörün telini çıkarttığım zaman o arasına kattığımda yoğun bir toz geldi. Onu gösterdim. Mutfağında gördüğüm detaylar bunlardı.
Çamaşır makinesinin, deterjan kutusunun en alt bölmesi, katmanlar vardı orada.
Banyo dolabının en altına elimi kattığım zaman toz geldi. Ben isterdim ki orası elime kaymak gibi gelsin. Böyle bir elim gıcırdasın yani.
Koltuğun arasında oyuncak buldum, dondurma kaşığı buldum, bir tane de çerez buldum. Bunlar bence çocuğun sakladığı şeyler. Kübra Hanım'ın gözünden kaçmış.
Kullanılmış bir ev beklerdim ama maalesef temiz bir ev.
Kübra Hanım bence detaycı değil, yüzeyseldi gerçekten. İlk girişte evet çok ferahtı evi ama kaç yerde bir şeyler geldi elime. Bu hoş değildi.
Bir şey diyeceğim. Nasıl buldun rakiplerini?
Çok sessizler ama bilmiyorum, sessizler sinsi olur derler.
<laughs> Sen sessiz bul. O boynunda tuğralı var ya, çatalı almış, Ankastre ocağın altına sokmuş, ocağı kaldırmaya çalışıyor.
Evet. Ha. Ama o silikonlu.
Dedim ki o benimki çıkıyor dedi. Dedim ki bari çatalla sok arasına.
Su gitmiyor muymuş temizlerken alta cıp cıp cıp.
Vallahi ocağı sökerken buldum, sana o derece söyleyeyim.
Oldu canım. Ben de onun evini sökeyim.
Öbürü de gitmiş çıkmış nerelere nerelere bakıyor. Yani dişli rakipleri. Öyle süsüne püsüne hanımcılığına aldanma diyorum.
Aldanmıyorum ben.
Peki göreceğiz.
Ama sessizlerden korkarım.
Şimdi bir kova su koymak istiyorum.
Tamam.
Şu banyoya bir girelim.
Tamam.
Çekeceklerimize çekelim, bakacaklarımıza bakalım. Daha sonra senin bana sormak istediğin ocakla ilgili bir şey vardı.
Evet, evet.
Onu gösterip yapacağım. Hazır mısınız? O zaman üstümüzü giyiniyoruz ve En Hamarat Benim de haftanın ilk temizliği başlasın.
Benim.
Haydi buyurun.
Haydi.
Evet.
Geldik salona.
Geldik.
Gel.
Nereye baksam diye düşünüyorum.
Önce şu kahve fincanlarını bir toplayın isterseniz.
Ben bir hemen şey getiriyorum, tepsi.
Sen bir tepsi al gel.
Nereden çıktı o?
Karşı evin çatısında.
Bakayım hele bir daha Kadir Bey. Kadir Bey, o siyahlıklar hep söylüyorsunuz ekranlarda da. Herkes de bunu biliyordur.
Yok.
Lastik diyorlar.
Yok.
Bakacağım bir dakika, lastik mi?
Yok. O senin dediklerin 1990'lardan 2000'lerin başında olan plastik pencereler için.
Bakacağım, bakacağım, bakacağım. Elinize bakacağım.
Parmağımdır, anatomik olarak vücudun bir parçası.
Minicik şöyle yakın.
Aşağı. Aha!
Aha. İşte silmeyeyim ki Kadir Bey'le birlikte sileriz dedim de az da bir şeyler olsun.
Onu yemiyoruz. İlk zamanlarda onlar.
Ha, öyle miydi?
Evet. Bir bez alayım gelin, ben şu çerçevenin içini bir sileyim.
Ben silerim isterseniz Kadir Bey.
Sen kahveleri kaldır.
Yorulmayın.
Siz şu fincanları götürdükten sonra süpürgeyi kapıp gelin. Koltukların aralarını güzelce bir süpürelim.
Süpürgenin ucu yok. Sizin süpürgenin ucu varsa güzel siler.
Bizim var. Bizim her yere girecek ucumuz var.
Kadir, Kübra Hanım'ın enteresan bir düğün hikayesi var.
Bence çabuk olmuştur. Çok enteresan olduğunu düşünmüyorum. Ben birazdan gelinlik resimlerini isteyip damat beyi görmek istiyorum.
Hikayeyi duyunca görürüm ben seni.
Çok tuhaf ötesi.
Hızlı ve pratiğimdir. Kolu komşu, bütün herkes benim hızıma hayrandır. Bunu da burada bugün göstereceğim. Hepiniz şok olacaksınız.
Bunlar senin kaç senelik mobilya?
3,5 yıllık.
Daha 3,5 yıllık mı evlisin sen?
Düğünde öyle bir şey olmuş ki inanamazsın.
Ne oldu kız?
Eşimin babasıyla biraz tartışmamız oldu.
Aa bayılırım. Aman üzülürüm. Şuraya otur bakayım.
Hele oturayım.
Ne oldu? Düğüne girdiniz. Hangi dakika hangi saniye oldu bu işler?
Ya ortalarda falan oldu Kadir Bey. Orta kısımlarda.
Takı töreninden önce mi sonra mı?
Sonra biz bando ekibi vardı. Eşim bana sürpriz yapmıştı. Yarım saat bir. Biz gençler eğlenecektik. Kayınpederim de işte hani yanlarına gidip bitirin hani.
Ha, müdahale etti.
Ha, bitirin falan. Ben de sürekli görüyorum. Eşime söyledim oyun oynarken. Dedim ki ya baban sürekli bitir diyor. Yarım saatlik var. Mehmet bak git babana uyar dedim istersen. Bilmiyor dedim. Hep çalacak zannediyor herhalde. Ondan sonra şey yapmadı. Tekrar 1-2 derken kamera herhalde ben çekmez diye düşündüm ama kamerada çekmiş.
Neyi çekmiş?
Yani kayınpederimin cidden ben insan evlendiğinde koşa koşa CD'yi niçin almak ister? Mutluluğunu görmek için.
Sen ne için istedin?
Ben kavgada kim haklı kim haksızı ispat ettirmek için. Yani o kadar çabaladım ki hani insanlara ben babanın kolunu ittirmedim. Ben babanla kavga etmedim. Sadece gidip dedim ki tabii evet, sonra kayınpederim bizle konuşmadı işte yani.
Böyle bir söylenti mi çıktı ortaya? Kim yaptı bu söylentiyi düğünde?
Ya herkes yani.
Ne dediler? Gelin kayınpederi ittirdi mi dediler?
İttirdi. Çünkü o öyle görmüş kuzeni, Mehmet'in kuzeni öyle görmüş. Halbuki öyle olmadı yani. Ben kayınpederimin yanına gittim. Dedim ki bakın biz buraya dedim ücret ödedik. Yarım saat sadece bizi idare edin. Sonra çalacak zaten kemençe.
Ya bir şey diyeceğim, idare etmelik bir şey değil ki. Düğün benim düğünüm zaten. Bu düğün bana ait. Gelin benim. Ben istersen bu Bremen mızıkacıları çalar. Kime ne?
O da dedi ki bu kadar çalınmasın gibisinden böyle kolumu şey yapınca ben dedim ki ben de böyle yaptım. Dedim ki neden dedim beni dedim hani itiyorsunuz dedim.
Gelinin bütün moralini alt üst edecekler.
Öyle deyince onun kuzeni zannetmiş ki ben onunla kavga ediyorum, itikledi.
Hayır, o niye bu lafı taşıyor? Yani lafı niye laf edip de üstüne koyup da ortalığa yayıyorsunuz? Orada kapatın gitsin. Bak ortalık düzelteceklerine ortalık karıştırıyorlar. Sonra bana diyorlar ki Kadir akraba sevmiyor. Gel de sev. Sonra eşinin tepkisi.
Sonrasında sonra işte herkes bir anda hurra oldu falan.
Önemli olan eşim burada.
Onlar zannetti ki ben kayınpederimin üstüne ya da kayınpederim beni dövecek. Öyle zannedildi. Sonra işte ben ağlamaya başladım tabii.
Kim vurduya gitti düğün.
Kim vurduya gitti. Ondan sonra biri çıktı mikrofondan bizim akrabalardan, köylülerden, anne tarafından. Dedi ki bakın çok güzel mutluluklarını bu şekilde saçma sapan şeyler yapmayın. Hani mutlu çiftleri böyle anımsayalım. Lütfen herkes yerine geçsin falan. Sonra biz yerimize geçtik falan. İşte babası geldi dedi ki ben ne yaptım ki falan. Mehmet ben miyim suçlu falan. Mehmet de dedi ki evet sen suçlusun şu an baba dedi.
Mehmet Bey yapması gerekeni yapmış. Eşinizi tebrik ediyorum. Hanımının yanında durması çok önemli.
İlk günden yerini belli etmiş.
Ya hanım olarak adlandırmayalım da hani en azından haklıdan tarafı biliyor.
Haklıdan taraf olmuş. Peki o kuzeni buldun mu sen sonra?
Konuşmadık biz daha sonra onlarla.
Ay yemin ediyorum onun saçlarını o salonda benim elimden kimse alamazdı.
Hala da görüşmüyoruz. Evet.
Şey, bandonun davuluna tokmak ederdim onu.
Sonra zaten bando ekibi gitti.
Bekar mı o?
Bekar şu an.
Ha, kıskançlığından yapmıştır. Çok bilezik takıldı mı?
Erkek.
Erkek. Düğün peki sonra tatlıya bağlandı mı?
Ben tabii gözyaşları içerisinde falan. Beni sakinleştirmeye, tekrar halaya çekmeye çalışıyorlar falan filan.
Aa. Bileziklerini saysaydı moralin düzelirdi.
Tabii canım çok takıldı ya bilezik. 8 bilezik istedi babam bilerek. Ondan sonra düşürdüler onu. Ne gramı konuştular ne bir şey.
Kaça?
Yani şöyle söyleyeyim, kuyumcu da Babam bir gün kala geldi kayınpederim düğüne. Kuyumcu da babam gözüme baktı. Hiçbir şey diyemedim. Çünkü orada da babasıyla Mehmet biraz tartıştı. Yani diyor ki babasına, yani baba hani konuşalım ne kadar ne takacağız falan. Ben takamam dedim sana. Madem bu kadar benim bu kadar param var. İstemiyorsa ben gidiyorum.
Kuyumcuda mı konuşuldu bunlar? Önceden konuşsaydınız ya bunları.
Bunu kuyumcuda değil, isteme kısmında. Evet, senin baban 8 tane isteyebilir. Kayınpederin de der ki benim elimde bütçem bu kadar. 5 tane yapıyorum.
Sonradan bilezikleri istedi.
Ha, kayınpederim mi istedi?
Eşimi aramış. Demiş ki takılanları da bana geri gönder demiş. Mehmet anlamamış. Ne dedin? Dedi, tekrar aramış. Bilezikleri, taktığım bilezikleri bana geri gönder gibisinden konuşmuş. Sonra ben
Kayınpeder olunca ben.
kayınvalidemden duydum işte böyle bir şey. Sonra dedim ki bu bana o kadar bilezik takmadı ki dedim yani.
Kaç tane taktı?
4 tane taktı. Halaları da taktı, onları da sayıyormuş. Hani 8'e tamamlıyor ya.
Ona ne canım? Aa, ne saçmalık.
Ben de en son bir de gramı da çok düşüktü. Ben de en sonunda gittim karşı komşumda halası. Dedim ki kapıyı vurdum, dedim ki hala dedim ya. Sen de istiyor musun bileziklerini? Hepsini toplu vereceğim de dedim. Benim onlarda gözüm yok dedim ya. Yeter ki dedim benim mutluluğum olsun dedim yani.
Ama bir şey diyeceğim, yeri geldi mi lafını da sakınma.
Ben de onu soracaktım.
Oradan da ben işte şu kötü gelinim o yüzden.
Kötü değilsin, ağzını aç, niye kötü olasın?
Kötüyüm, pis. Ben haksızlığa gelemiyorum Kadir Bey.
Bak benim annem yıllarca hem o kadar bak hem o kadar ezildi, hem o kadar laf yedi.
Ezildi mi?
Bir güne bir gün olsun da onların önüne şöyle lafını vermedi. Beni patlattı. Şimdi ben onun yerine çatır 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 lafı veriyorum. Ha, bir tanesi de bana dönüp diyemiyor ki sen bize bunu niye diyorsun? Çünkü haklı diyorum. Ciğerini biri yakmışsa kendini savun, ezdirme. Fazla tevazu enayiliktir demişler. Burası kendini süpür bacım.
Kübra Hanım'ın evini gezdim, güzel dedim ama aslında pek de beğenmedim. Çok böyle iç açıcı gelmedi bana.
Evet, temizliğimiz bitti. Eline koluna sağlık. Küçük çaplı bir şeyler vardı, hallettik.
Sizin de.
Birkaç da püf noktası verdik. Şimdi sıra geldi seni beceri etabına tabi tutmaya. Beceri etabı nedir? Hızlı ve dakik olduğunu, elinin hızlı olduğunu, pratik ve temiz olduğunu göstermen için bir şans veriyoruz sana. Eğer bunu değerlendirirsen, en kısa sürede en iyi şekilde yaparsan haftanın son günü birincinin açıklandığı büyük finalde puanın üstüne bir puan da beceri etabından koyuyorsun.
+1.
Bu puanla birinci olanlarımız oldu. Hazır mısın?
Hazırım.
Ne olacağını ben de bilmiyorum çünkü bana da hep sürpriz yapıyorlar.
Ben şimdi hazırlayacağım ama önce siz dışarı çıkın.
O zaman etaba gidiyoruz. Haydi buyurun geç.
Nezaket Hanımcığım, duyduğuma göre sesiniz de pek güzelmiş.
Ağzından çıkışını hiç görmedik ki o sesin biz.
Nezaket değil, Kübra.
Ben duydum Kadir. Çekime başlamadan önce kendi kendine mırıldanıyordu Kübra Hanım.
Ha, dertlendim. Kızımı özledim.
Daha dur kız, kaç saat oldu?
Komşulara bıraktık kızımı.
Hadi bir şarkı söyleyin de güzellik uykusundan uyansın kızınız.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz, hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz, Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan uyan derin uykuda. Çektim gönül elinden, usandım gurbet elinden. Hiç kimse bilmez halimden, uyan sunam derin uykuda.
Bir alkış çalın kızı. Ellerim şey, ben çalamıyorum.
Ağzınıza sağlık Kübra Hanım. Sesiniz muhteşemdi.
Maşallah. Bunlar yeter mi? 2, 4, 6, 8 tane oldu.
Yeterli, yeterli. Benim eğer ki herkes onu söyleyecek, menüye yok hafif bilmem cart curt şeyleri söylerlerse işleri kötü.
Öyle derlerse ne diyeceksiniz çok merak ediyorum.
Yani şöyle, ben o kadar hamur işi yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar ki yapıyorum da.
Ay ben de çok merak ediyorum Kübra.
Kübra Hanım şimdiden bahanelerin arkasına sığınmaya başladı. Bakalım yemekte ne bahane bulacak?
Az önce nasıl bunun dibi tutmuştu hatırlıyor musunuz? Bulaşık tabletimiz yine muhteşem bir şekilde etkisini gösterdi.
Siz Kadir'i dinlemeyin sayın seyircilerim. Emin olun tencereye sıcak su koysanız da aynı kıvama gelirdi.
Hayır gelmiyor, gelmiyor. Bak bir sefer daha bunu dedin, aklım olsun. O tuttuğunda sana vereceğim, onu terleyeceksin.
Hiç telleyemem Kadir. Koyarım sıcak suyu bekletirim. Zaten çelik tencere olduğu için hemen cicik yumuşayacaktır.
Köfte gibi kızar, biber gibi patlar inşallah.
Bakın dolaptaki yoğurdu da hiç kullanmamışsınız.
Buradakini kullandım ben.
İnşallah bir şey eksik koymamışızdır.
Buradakini kullandım.
Tatlı vereyim mi? Bak çok güzel olmuş.
Sağ ol Kadir'ciğim. Az önce aşure yedim. Pek de güzeldi.
Yapımcımızın ablası aşure getirmiş de Allah kabul etsin, ölmüşlerin canına değsin, çok güzel olmuş. Ben beğendim. Ama da ses çok şekerli dedi, bilginiz olsun. Bir de geçen sene malzeme daha bol dedi. Bu sene malzemeye zam geldiği için dedi nişastayı basmışlar dedi, bilginize. Montajlar bunu keser, sizi gebertirim.
Bütün bunları Kadir söyledi, haberiniz olsun.
Koy, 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 koy. Evet, ben hep kendi düşüncelerimi başkasının ağzından söylerim.
Aa, nedir o şehriyelerin hali öyle Kübra Hanım? Baksanıza resmen hamur olmuşlar. Bence siz bir güzel yoğurun onları.
Bu biraz bizim lor dolmasının içindeki bulgur harcına benziyor. Bunu lorundan yoğur, pazıya sar.
Kıvamı ortada. Umarım tadı güzeldir Kadir.
Ben bunu hiç tuz atmadım.
Sonradan katacağım diye.
Makarnaya sonradan tuz katılır mı kız?
Yağ kattım. Yağ kattım ki birbirine yapışmasın diye.
15 dakika var.
15 dakika haşlayabilir miyim?
Bildiğin yal olmuş bu.
15 dakika.
Haşlanır tabii Kübra Hanım. Hadi hemen kaynatın suyunuzu.
Bu töreli dümdüz bir şey olmuş.
Şehriye salatası benim için çok basit bir salata. Artı garnitürünü hazır mı alacak, kendisi evde mi yapacak?
Onu bilemiyorum. Ama çok fazla onu zorlayacağını ve vaktini alabileceğini düşünmüyorum.
Su sızıyor, sızıyor, su sızıyor, sızıyor, taşların arasından, taşların arasından. Eğil bir yol öpeyim, eğil bir yol öpeyim, kaşların arasından, kaşların arasından. Oğlan eğler, oğlan sözüne de eğler, oğlan enişte bana şşt dedi yalan aslanım, yalan lay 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 lay. Evet, makarnamız hamur olmuş ama bir harmonotumuz yanmıyor.
Bu bitti Kadir Bey. Bunu dolaba alabilir miyim?
O tamam. Çabuk şu makarnanın suyu kaynasın bir an önce, Allah'ım ne olur.
Hadi ne olur kayna.
Masanı hazırladın mı sen?
Masamı hazırlamadım.
O zaman koş masanı hazırla. Su kaynayana kadar masayı hazırla. Ben şuradan yeni bir tencere alayım, şu şeyi koyayım hemen.
Şehriye salatası menü için gayet aslında ideal. Ama eğer ki garnitürünü hazır kullanırsa ve bu basitlikte bir menüyken garnitür de hazır kullanırsa buradan puan kırabilirim.
Şehriye salatası, yani öğlen 12'de arkadaşım bana geliyorum dediğinde benim çok pratik yapabileceğim bir şey. Bence program için uygun bir salata değil. Kolaya kaçılmış.
Şehriye salatası ne oldu Kadir?
Şu anda şehriye salatasını haşlamada eskisini yaptım ben de. Buna limonla yağ mı dökülecek Fazilet abla?
Kübra.
Kübra abla gel.
Tuz, zeytinyağı, limon. Tuz.
Çabuk mısırı iyi mi dökeyim mi bunu da?
Ben göz kararı tuz döküyorum şöyle.
Sıvı yağ, sıvı yağ arkadaşlar. Sen de yardım etsene bir şeye.
Bağırma bana.
Şu sıvı yağını ver.
Hakiki zeytinyağı o olması lazım.
Şu sıvı yağını ver.
Şu hayır sıvı yağ olmaz.
Hakiki zeytinyağı koyma, kokur, ben yemem onu. Sevmem, valla puan vermem ha.
Of Kadir, canım salatayı mahvettin. Zeytinyağı dururken sıvı yağ konur mu hiç salataya?
Ben yiyeceğim.
Kadir Bey dur şimdi aklımı toparlayayım şurada.
Beni delirtme.
Son 1,5 dakika.
Le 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 sakine, niye gittin tütüne?
Ama dakikam geçiyor.
Gel beraber kaçalım, bak gidiyor makine. Vay le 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 sakine, niye gittin tütüne? Gel beraber kaçalım, bak gidiyor makine. Çabuk getir, onu getir. Cam kaseyi getir. Haydi. Maydanoz destesiyim, gülenin hestesiyim. Makinası bozulmuş, ben onun ustasıyım. Aman güle, güle etme beni deli. Ülkemizde maydanoza bile şarkı yapılıyor. Gel de ırmağının akışına ölme sen bu ülkenin.
Peki bir kase dolusu un sana hangi türküyü söyletecek Kadir'cim?
Dam üstünde, o neler dam üstünde, o neler dıngılı dıngılı, ley ley lom, tilili laylom, tilaylom.
Şuradan şey alacağım.
Onun devamını söyleyemiyorum. Süre ne kaldı?
Son 30 saniye.
Çay, tabağı nerede? Kız, bu kızın tepsisi nerede? Kız senin tepsin nerede?
Tepsim Şurada.
Son 10, 9, 8, 7,
Çabuk.
Nerede kız tepsim hakikaten?
6, bakın tepsi orada. 5,
Çabuk çabuk öylece getir. Tamam artık bir şekilde koyarız.
3, 2, 1, 0.
Süremiz bitti ama tabii ki bardakları koymak zorundayız canım. O kadar da yapamayız. Ne yaptık? Yemeklerimizi yaptık. Ortalığımızı temizledik. Poğaça böreğimiz pişti. Çayımız demlendi. Soframız hazır. Son ne kaldı? Üstünü giyineceksin.
Kadir Bey şu elmalı tamam.
Onları hallederiz. Onları hallederiz. Kapat fırını, pişti mi o?
Kapattım. Pudra şekeri de.
Tamam evet. Sen al bana bak, gel buraya. Sen git üstünü giyinmeye hadi.
Ben onları götür.
Böyle giyinemezsiniz ki.
Giyinebilirim.
Onlar konur.
Giyinebilirim.
Olmaz, verin siz şunu bana.
Tamam hadi git. Çabuk abi yeni giysen. Evet, Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de. Kekler, poğaçalar, börekler, kısırlar her şey yapıldı. Çaylar demlendi. Sofra da hazır ve sıra neye geldi? Bakalım dişli rakipleri. Kızın adı neydi?
Esma, Esma.
Bakalım Esma Hanım'ın yemeklerini beğenecekler mi? O zaman hazırsanız Esma'nın sofrasına gidiyoruz. Hadi kalk.
Esma kim Kadir?
E sen dedin ya kız, sen dön bakayım hele, tut gel buraya. Sen kör olmayasıca Kübra. Evet hazırsanız Kübra Hanım'ın sofrasına gidiyoruz. Bakalım yemekleri beğenilecek mi? Adaletli puanlar verilecek mi? Bakalım bugün neler yaşanacak?
Bu ne biçim hareket böyle Kadir?
<laughs> Tatlı şeyler. O da benim şovum. Hele çekil. Tatlı vereyim sana.
Sağ ol, istemem.
Ben bunu yediriyorum, görüşmek dileğiyle. Gel buraya, kaçma.
Ya üzülecek bir şey yok. Duygusallaşmayın bence.
Lütfen. Gerçekten çok iyi puan aldınız.
Biz sizi kırmak için ya da üzmek için burada değiliz. Yani sonuçta bu yarışma. Hele ki çocuğunuz ateşlenmiş, ben bunu bilmiyorum. Bu beni etkiler.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Evet, denilen yere gittim, baktım. Ne oldu?
Şöyle söyleyeyim, Neslihan Hanım'ın dik konuşmaları beni çok üzdü. Hani net, kendinden emin konuşuyor ama onu da göreceğim.
Sivri dili mi seni rahatsız etti?
Evet yani biraz üç çocukluyum diyerek şey yapıyor. Ya herkesin çocuğu var ama
Yani seni böyle beğenmemesi mi seni biraz da üzdü?
üzüldüm yani, halıdan çıkabilecek tozlar tabii ki de bir yeni yıkandı yani bu halı. Ben bir hafta önceden haldır haldır temizlik yapmıyorum. Ben rutin temizliğim bu.
Neslihan Hanım, 5 puan verdiniz Kübra Hanım'a, sizin yüzünüzden kadıncağız ağladı. Yani bunu hak ettiğini düşünmüyorum.
Ekstradan bir şey yapmak, görmek istiyorlarsa kendi evlerinde de ben onu...
Peki Neslihan, fazla üstüne gittiğini kabul ediyor musun? Ya da haksız eleştirdiğini düşünüyor musun?
Haksızlık ettiğimi düşünmüyorum ama bu benim tavrım. Kişiye özel değil. Sizi kırmak, incitmek niyetinde asla değilim. Ağlamanız beni üzdü açıkçası.
Yok, sizin için ağlamadım ben. Sadece
Ya olsun, ben sebep olmuş olabilirim. Bu beni üzer. Yani sizi kırmak asla istemedim. Bu benim tavrım.
temizlikte kendime çok güvendiğim için o beni yıprattı.
Kişiye
Yanlış tepki verdiler. Bence Neslihan Hanım orada özür dileyebilirdi. Sizi kırmak istemedim diyebilirdi. Kırmak istemiyorum derken bile çok sinirli. Çok dik konuştu yani. Gerek yoktu bence.
Kübra Hanım'ın ağlamasını samimi bulmuyorum. Beni suçlu duruma düşürmeye çalışıp beni manipüle etmeye çalıştı.
Bakalım belki de kendine bu kadar güvenmesinin altında temiz bir ev, hamaratlı bir kadın yatıyor, onu da bilemeyiz. Senin dediğin yere gittim baktım.
Olabilir, bakalım.
Evet, dediğin yerde şu parmaklarımı göstermek istiyorum.
Ama ondan daha fazlası vardı. Belki onu ben almışımdır parmağımla.
Ben anca alabildim.
Çok merak ettim.
Anca alabildin.
Gerçekten neresi?
Anca alabildim. Şöyle göstereyim.
Zorla çıkarmış gibi.
Banyo camı gibi geldi bana.
Tırnaklarınızla mı?
Yok, parmağımla aldım.
Kübra Hanım, eviniz o kadar kirli değildi ama temiz de değildi. Bir kabul edin lütfen.
Son puan Esma açıklıyor. Bakalım toplamda kaç puan ulaşacak Kübra? Buyur Esma.
Benim Kübra'ya puanım
6 puan geldi.
6. Hemen açıklıyorum. Benim 4'üm temizlik. Zaten temizliğe 5. Temizlik 4. Benim gördüğüm ufak noktalar vardı. Hadi ben de söylemiyorum. 4 ama gerçekten eviniz temiz. Ama 4 dörtlük bir temizlik, 5 beşlik değil.
Doğrudur.
Olabilir. Yemekte de zaten söyledim. Sarıyer böreği gayet güzel olmuştu ama içerisinde asıl Sarıyer böreği ismini veren şey malzemen eksikti bir tanesi. Onu ama lezzetli yapmışsın ilk yapmana rağmen tatlını beğendim, onu beğendim. Diğer şeyleri zaten yaban bulduğumu söyledim. Dereotlu poğaçanı zaten beğenmediğimi, kuru olduğunu söyledim.
Elmalı.
Elmalı tartının içi evet lezzetliydi ama dışarısı, işte makarna yaban dedim ya sana, tatsız tuzsuz <laughs> ona dedim.
Makarna? Ha. Ona mı yaban dedin?
Tamamlıyor olsaydı
Bakın kim geldi. Annesinin prensesi.
Aşkım.
Kız senin ismin ne? Bak bak bak, hemen anaya gidiyor.
Ay kıyamam ya.
Gel, gel, gel.
Kaç yaşında?
1,5 Kadir Bey.
Maşallah etli butlu. İsmi ne?
Asel.
Asel maşallah.
İsmiyle büyüsün.
Annesi bugün iş yaparken sürekli Asel'i düşündü. Biz de son sürpriz olsun diye Asel'i getirdik. Biraz yüzü gülsün, modu yükselsin.
Teşekkür ederiz.
Esma'dan da 6 puan geldi.
ama 4'ü temizlik, ikisi beğendiğim şeylere puan verdim.
4'ü temizlik, ikisi yemek. Toplamda 23 puana ulaştı. Eline koluna sağlık Kübra'cığım.
Teşekkür ederim.
Yemek için yorumlarımı yaptım. Birazdan temizlik için yorumlarımı yapıp puanımı vereceğim. Ve yarın kimdeyiz?
Kimdeyiz?
Hediye Hanım'dayız.
Vay.
Bakalım tencereleri kalaylayan.
Sabaha kadar kalaylar şimdi.
Sabaha kadar kalaylamıyorum, sürekli kalaylıyorum.
Hem de 21 yıllık
Hadi bakalım.
Her yemeğin ardından.
tencere.
21 yıldır.
21 yıllık tencere.
21 yıldır.
Hiç kararmamış.
Hiç kararmadı.
Peki o zaman 21 yıllık eşyalarıyla yarın Hediye Hanım ekranlarda olacağız.
Eşyalarım değil, tencerelerim.
Ha, 21 yıllık tencereleriyle Hediye Hanım ekranlarda olacak. Yarın görüşmek dileğiyle şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Fıştık. Hadi görüşürüz. Evet, Kübra'nın eline koluna sağlık. Temizliği hakkında çok fazla yorum yapamayacağım. Sadece küçük detayları vardı. Ama yemek konusunda kendine güvenmiyordu bence mutfakta. Çünkü Sarıyer böreğin içinde kuş üzümü olduğunu ve baklavalık yufkadan olduğunu bilmesi gerekirdi. Elmalı kurabiye hakkında da zaten yorumumu yaptım. Keşke mutfakta biraz daha hamaratlığı gösterecek, daha uğraş verici şeyler seçseydi diyorum. Ve şimdi puanımı veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.